Merhaba çocuklar. Hadi şimdi hep birlikte sevimli hayvanları çağıralım. Hadi başlayalım. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. İnek parmak, inek parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Aslan parmak, aslan parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Kurbağa parmak, kurbağa parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Fil parmak, fil parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Fil parmak, köpek parmak, inek parmak, aslan parmak ve kurbağa parmak. Hoşça kalın.